Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde peygamber göndermenin imkanı ve nübüvvetin özelliklerini konuşacağız. Yani peygamber göndermek aklen mümkün mü? Bunun olup olmadığını tartışacağız. Peygamber göndermek akla aykırı diyen Berahime ve Sümeniye'yi sizlere anlatmıştım. Bunlara siz deizmi de ekleyin. Onlar da peygambere gerek olmadığı düşüncesindeler. Mutezile de madem peygamber göndermek insanın faydasına olan bir şeydir, o halde Allah peygamber göndermek zorundadır şekline gelen Allah'a vaciptir ifadesini kullanıyorlar. Dolayısıyla biz de bu dersimizde meseleyi iki yönden ele alacağız. Birincisi, peygamber göndermek Allah için caizdir, vacip değildir. Onun için de ehli sünnet alimleri ne demişlerdir? Allah peygamber göndermek zorunda değil, peygamber göndermek Allah'ın insanlara bir lütfudur, merhametidir demişlerdir. Bu salah aslah diye bir mesele var, görmüşsünüzdür bunları. Bunun anlamı şu: Allah kulları için en iyisini yaratmak zorunda mı? Ehli sünnet yaratmak zorunda değildir der. En iyisini yapması lütuftur der. Mutezile ise kullar için en iyisini yapmak Allah'a vaciptir der. Madem ki peygamber insanlar için faydalı, o zaman vacibun alallah, yani Allah'a vaciptir diyorlar. Buradaki mecburiyeti de ahlaki bir mecburiyet olarak nitelendiriyorlar. Şia da Mutezile'ye benzer bir görüş söylüyor ve diyor ki peygamber göndermek Allah'a vacip bir lütuftur. Böyle bir şey. İslam filozofları da peygamber göndermek Allah'ın zorunlu bir görevidir diyorlar. Tüm ehli sünnet alimleri ise ittifakla peygamber göndermek Allah'a caizdir, zorunlu değildir görüşünde ittifak etmişlerdir.
Allah bir şeye zorunlu olmaz arkadaşlar. Allah'ın iradelerini, iradesini zorunlu kılacak hiçbir güç yok. O kendi iradesiyle peygamber göndermiştir. Dolayısıyla Allah peygamber göndermeye mecbur tutulamaz. Peygamber gönderme, yani nübüvvet müessesesinin çalışması Allah'ın kullarına rahmeti, fazlı, keremi ve ihsanıdır. Lütfudur yani. Bir ikincisi de Allah'ın peygamber göndermesi mümkündür. Bu durum aklen de imkansız değil arkadaşlar. Nübüvvetin mümkün oluşu Allah katında peygamber göndermenin imkan dahilinde olması demektir. Allah'ın kelam sıfatı diye bir sıfatı var değil mi? Bununla ilgili. Madem ki Allah'ın kelam, konuşma sıfatı var, o zaman vahiy de vardır. Kelam sıfatı aklen ve naklen sabittir. Bu kelam sıfatı Mutezile'nin anladığı gibi hadis falan değil. Allah'ın zatıyla kaimdir, ezelidir. Kelamı nefs de bir gerçektir. Kelam bize vahiy olarak yansımadan önce kelam-ı nefsiydi. Yani Kur'an sonradan olma değildir Mutezile'nin dediği gibi. Ezelidir. Kur'an Allah'ın ezeli ilminde var zaten. Bize yirmi üç yılda inmiştir. Allah her öğrendikçe efendim bize indirmemiş. Biz öğrenelim diye müneccemen, yani peyderpey olarak nüzul etmiştir. Dolayısıyla Allah'ın kelam-ı nefsisi harfler ve sesler halinde dışarıya vahiy olarak çıkmıştır. Bundan hiçbir imkansızlık ve çelişki göremezsiniz. Zaten tarih de şahittir ki Allah peygamberler göndermiştir ve bunlara vahiy gelmiştir. Gelelim nübüvvetin özelliklerine. Bu nitelikleri dört başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Birincisi, nübüvvet evrenseldir. İkincisi, vehbidir. Üçüncüsü, nübüvvetin dili vardır. Her, yani özel bir dili yok. Her dile, her kavmin diline göre gönderilmiştir. Bir de nübüvvette taftil meselesi var. Peki nübüvvet evrensel ne demektir? Arkadaşlar, bu risalet müessesesi Allah'ın bir lütfu olduğuna göre insanlığın ortak malıdır. Yani evrenseldir. Peygamberlik Allah'ın verdiği bir makamdır. Tüm peygamberlerin getirdiği din evrenseldir ve cihan şumul bir niteliğe sahiptir.
Tümünün söylediği şey aynıdır. Onun adı da neydi? İslam. Hani bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam da bunu söylüyor. El enbiyâ'u ihvetun min allat. Ummahatuhum şetta ve dinuhum vahid. Peygamberler babaları bir, anaları ayrı kardeştirler. Dinleri birdir. Nasıl yani? Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar aleyhisselam tüm peygamberlerin dini aynı mı? Evet, aynı arkadaşlar. Hepsinin adı da İslam. Şeriatleri farklı olabilir ama dinleri aynı. İsa, Musa, Nuh, İbrahim hepsi Müslüman mıydı? Evet, vallahi de Müslümandı, billahi de Müslümandı. Hazreti Musa da Müslümandı, İsa da Müslümandı. Hatta İsrail lakaplı bizzat Hazreti Yakup bile Müslümandı ya. Al sana delil. Zaten Kur'an bunu net şekilde ortaya koymuş ki başka bir din kabul edilmeyecek diyor. İnne dine indallahil İslam. Allah katında bir tek din vardır. O da İslam'dır. Başka bir ayette de ne diyor? وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bu ondan kabul edilmeyecektir. Ve ahirette zarara uğrayanlardan olacak. Ama hocam bu bizim Müslümanlık için. Al sana önceki peygamberlerin toplumlarına neyi söylediklerini bildirdiği ayetler. Hazreti Nuh. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ وَأُمِرْتُ اَنْ اَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Nuh'un haberini de oku ya Muhammed onlara. O kavmine ne diyor? Bana Müslümanlardan olmam emredildi. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmailu Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İbrahim, İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükseltiyorlar. Temel, aslını Hazreti Adem yapmıştı. Rabbim bizden kabul eyle dediler. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zurriyetina ümmeten müslimeten leke. Ya Rabbi bizi Müslüman eyle ve soyumuzdan da Müslüman bir ümmet eyle. Buyurun. Hazreti Yakup, diğer ismi ne? İsrail. Ve vassa biha İbrahimu benih ve Yakubu. Ya beniyye innallaha astafa lekumud dine felâ temutunne illa ve entum muslimun.
İbrahim de bu dini oğullarına vasiyet etti. Yakup da oğullarına söyledi. Al, oğullarım, Allah sizin için bir din seçti. Sadece Müslümanlar olarak ölün ha dedi. Hazreti Musa da Müslümandı. Ve kâle Musa ya kavmi in kuntum âmentum billahi fe aleyhi tevekkelu in kuntum muslimin. Musa kavmine diyor ki eğer Allah'a iman ettiyseniz ve Müslümanlar iseniz ona tevekkül ediniz. Hocam Hazreti İsa, Hazreti İsa da Müslüman. Havarilerini ve Romalıları İslam'a davet etmiştir. Buyur. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنْصَارِ اِلَى اللّٰهِ. İsa onların inkarlarını hissettiğinde Allah için bana kim yardım eder dedi. قَالَ الْحَوَارِيُّونَ نَحْنُ أَنْصَارُ اللّٰهِ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَاشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. Havariler de diyorlar ki senin yardımcı, yardımındayız, emrindeyiz. Allah'a iman ettik. Şahit ol ey İsa, biz Müslümanlardanız. Efendim Hazreti Süleyman, bu da mı Müslümandı? İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Bir mektup göndermişti Belkıs'a, hatırlayın. O Süleyman'dandır ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Ella te'lu aleyye ve etuni muslimin. Bana karşı büyüklük taslamayın ve Müslüman olmuş olarak bana gelin. Hocam cinler falan, buyur. Cinler de kendi taifelerini İslam'a çağırmışlardır. Ve inna minnel kasitun ve inna minnel muslimun ve minnel kasitun. Femen eslemu femen esleme feulaike teharrav reşed. İçimizde Müslüman olanlar da var, hak yoldan sapanlar da. Kim Müslüman olursa işte onlar doğruyu arayıp bulmuşlardır. Bu da cinlerin taifelerine sözü. Buyurun. Şimdi bu ayetler peygamberler başta olmak üzere tüm iman edenlerin bir tek çağırdıkları din vardı. O da İslam. İsimleri de Müslümandı. Dinlerinin adının da İslam olduğunu açık bir biçimde Kur'an ifade ediyor. Bunun dışındaki isimlendirmeler sonradan uydurmadır, hurafedir. Burada tek altını çizmek isterim ki dinlerde bir farklılık olmaz.
Belki uygulamalarda, yani şeriatlerde bir kasım, bir takım farklar olsa da dinde olmaz ya. Bu anlattığım şey Hazreti Adem'in de iman ettiği şeyler. Hazreti Adem neye iman ediyorsa o günden beri hepimiz aynı şeye iman ediyoruz. Sanki eskiden meleklere iman yoktu da sonradan eklendi falan. Hayır kardeşim, hepsi aynı. O zaman şöyle bir sonuca varıyoruz. Peygamberler vahide, tevhid akidesine davette ve sadece Allah'a ibadet etme konusunda evrensel bir mesaja sahiptirler. Daha farklı bir ifadeyle her peygamber mutlaka vahiy almıştır. Hepsinin ortak noktası vahiy almalarıdır. Kur'an da bu hususu açıkça zaten beyan etmiştir. İnne evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dih. Ey Muhammed, biz sana vahyettiğimiz gibi Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere de ne yaptık? Vahyettik. Hepsi tevhid akidesine çağırmışlardır. Bu da asla değişmeyen ve değişmesi dahi teklif edilemeyen iman esasıdır. Hazreti Adem'in inandığı iman esasları ile bizimkiler aynıdır. Hazreti Muhammed'in iman ettiği şeylerle bizimkiler aynı. Tabi burada bazı alim kisvesi altında çıkıp kadere iman diye bir şey yoktur diyenler de olabilir. Bunları zerre kadar önemsemiyoruz. Nazar-ı itibare de almıyoruz. İmanın şartı altı, Hazreti Adem'den beri altıdır. Kim de beşe düşür, düşürüyorsa kendi bilir. Yüz binlerce peygamber kadere iman etmiştir. Biz de kadere iman ediyoruz. Hatta kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ettik kardeşim. Tartışmaya açık bir konu da değildir. Tartışılması da teklif edilemez. Nübüvvetin evrensel olmasının bir üçüncü maddesine gelelim. O da arkadaşlar, nübüvvetlerde ibadet sadece Allah'a has kılınmıştır. Tüm peygamberler sadece Allah'a kul olmaya çağırmışlardır. İbadetler de aynıdır neredeyse. Mesela namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetler önceki ümmetlerde de vardı. Sadece bizde değil. Mesela Kur'an-ı Kerim'de oruç ayetinde ne yapar? Bunun ipuçlarını verir. Kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere de farz olduğu gibi oruç ibadeti sizde de farz kılındı. Demek ki ibadetler önceki milletlerde de vardı. Yine Allah için mesela kurban kesiyoruz. Sadece bizde mi? Yok, Hazreti Adem'in çocuklarını anlatılırken de ne diyor? Orada kurban kestiler diyor.
Kur'an bu evrensel maddeleri açıkça ifade ediyor. وَمَا اَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا نُوحِي اِلَيْكَ. Senden önce ne kadar peygamber gönderdikse hepsine vahyettik diyor Allahu Teala. Neyi vahyetti? Ennehu la ilahe illa ene fa'budun. Benden başka ilah yoktur, sadece bana ibadet edin. Arkadaşlar, nübüvvetin ikinci niteliği de vehbi oluştur. Yani bu makamı Allah verir. Belli bir ırka ya da millete ait değil. Vehbi olmazsa ne olurdu? Yahudilerin dediği olurdu o zaman da. Çünkü onlara göre Allah güya Beni İsrail'i, Yahudileri seçilmiş ırk olarak, ırk olarak belirlemiş. E, peygamber mutlaka Beni İsrail'den olmalıymış. Bu düşünce eskiden beri bazı milletlerde mevcut arkadaşlar. Mesela İngilizler de kendilerini üstün ırk olarak görüyorlar. Bu ırkçılık günümüzde Siyonizmin çok önemli bir kurgusudur arkadaşlar. Halbuki herkesin yaratıcısı Allah'tır. Allah ise üstünlüğü Ahmet'e, Mehmet'e, Hüseyin'e değil, sadece takvaya vermiştir. Takva ne? Ya takva iman edip ahlaklı olmaktır ya. Biz üstün ırkız, biz seçilmiş ırkız diyenler ellerine ilk fırsat geçtiğinde insan katlediyorlar. Başka bir şey düşünmez bunlar. Bu tarih boyunca böyle devam etmiştir. Dolayısıyla Allah nübüvvet müessesesini hiçbir kavme, millete tahsis etmediğini açıkça beyan ediyor. Tüm toplumlar Allah'ın yarattıkları olduğuna göre onlar arasından üstünlük, seçkinlik ve kutsallık olması zaten ahlaki olarak ilahi adalete aykırı bir. Allah her topluma peygamber göndermiştir. Yani şöyle de diyebilirsiniz bunu. Hiçbir millet peygambersiz bırakılmamıştır. وَلِكُلِّ ümmetin rasul. Her ümmetin, milletin, toplumun, kavmin bir peygamberi vardır. Yine başka bir yerde de diyor ki وَاِنْ مِنْ ümmetin illa خَلَا فِيهَا نَذ۪يرٌ. Ne kadar ümmet geçmişse hepsinde bir uyarıcı vardır. Peygamberlik Allah'ın uhdesindedir. Nübüvvet Allah vergisidir. İbn Sina, Kindi, Farabi gibi İslam filozoflarının dediği gibi kesbi değildir. Bunlara göre insan kendi çalışmasıyla peygamberliği elde edebilir diyorlar. Bu bilgiler yanlış arkadaşlar. Gayret ve çalışmakla nübüvvet makamına erişilmez. Allah insanlar arasında dilediği kimseyi nübüvvet makamına seçer.
İnna Allah astafa Adem'e ve Nuhan ve ale İbrahim. Adem, Allah Adem'i, Nuh'u ve İbrahim'i seçti. Onlar oldular değil. Allah seçti diyor değil mi? Allahu a'lemu haythu yec'alu risaleteh. Allah nübüvvetini, risaletini kime vereceğini en iyi bilendir. Evet arkadaşlar, peygamberlikte verasette yoktur. Efendim bu peygamberdi, oğluna miras kalmaz mı yani? Kalmaz. Allah dilerse oğluna da ayrı peygamberlik verir ama veraset yoluyla değil. Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'e de İshak'a da peygamberlik vermiştir. Ama mirasla değil. Allah onları da seçmiştir. Eğer miras kalsaydı düşünsenize Hazreti Nuh'un oğlu kafir ya babasına iman etmiyor. Düşünsene nübüvvet ona kalacak. Halbuki babası kafir olanlar da var. Hazreti İbrahim gibi mesela. Çocuğu inanmayanlar da var. Hazreti Nuh gibi ya da Hazreti Adem gibi. Arkadaşlar nübüvvetin niteliklerini sayıyoruz şu anda. Biri de peygamberliğin özel bir dili yoktur arkadaşlar. Yani Allah'ın Allah'ın dili şudur falan, haşa öyle bir şey olmaz. Her toplumun peygamberi elbette doğal olarak o milletin konuştuğu dil ile gelir, risaletini, vahyi tebliğ eder. Zaten doğal olan da budur, mümkün olan da, mantıklı olan da bu. Düşünsenize toplumun konuştuğu dilden başka bir dille gelmesi ne olacak? Arada tercümanla peygamberlik yapacak. Olmaz öyle şey elbette. Kur'an-ı Kerim'de bu durum açıkça beyan edilir. Ne diyor ayette? وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ. Niye? لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Bütün peygamberleri kendi toplumlarının diliyle, lisanıyla gönderdik ki onlara açıklasınlar diye. Peki, şu taftil aftil aftal meselesini de konuşalım. Yani nübüvvette üstünlük olmaz tabii. Ya peygamber peygamberdir kardeşim. Bu makamı biliyorsunuz. Yani Eş'arilere göre Resul veya Nebi makamına, bu makam nedir? Araz diyorlar. Maturidiler de bu nübüvvet sıfatına, nübüvvet makamına sıfat diyorlar. Bir araz, biri sıfat diyor. Yani e, sonradan ilişmiş demek. Araz, sıfat da bitişik demek. Her iki halde de nübüvvet bir noksanlık. Nübüvvette bir noksanlık, eksiklik olmaz yani. Ya bu sıfat veya araz, hepsinde eşit. Yani bir iyi peygamber, ondan daha iyi peygamber, ondan daha az peygamber, böyle bir şey yok. Görevleri var. Bu görevlerinde hepsi aynıdır. La nufarriku beyne ahadim min rusuli. Hiçbir peygamber arasında nübüvveti bakımından ayrı, ayrılık yapmayız, ayrım yapmayız. Ama bu makamı ihraz eden peygamberler, kişilikleri itibariyle, Aralarında aftaliyet vardır. Bu üstünlük o peygamberlerin şahıslarına ait bir üstünlüktür. Makamlarına ait değil. Tilke rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Bu peygamberlerin bir kısmını diğer bir kısmından daha faziletli kıldık. Mesela ulul azm diye peygamberler var. Beş tane değil mi? Kimdi? Sayalım. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Peygamberlerin en üstünü ve en faziletlisinin Hazreti Muhammed olduğunda ittifak var. Peki bu beş peygamberin ulul azm, yani yüce olmasındaki, üstün olmasındaki hangi konular var? Neden dolayı? Alimlerimiz bunu da araştırmış ve üç madde halinde sıralamışlar. Birincisi diyorlar ki üstünlüğü kendilerine verilen mucizelerin daha fazla ve daha meşhur olmasından dolayı. İkincisi ümmetlerinin daha çok ve daha temiz olmasından dolayı. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenin çoğalın diyor. Ben kıyamet günü ümmet-i Muhammed'in çokluğuyla övüneceğim diyor, değil mi? Demek ki ümmetin çokluğu peygamberimizin bir övünç kaynağı, ümmetin övünç kaynağı daha eftal oluyor. Değil mi? <clears throat> Bir ölçü. Üçüncüsü de arkadaşlar, peygamber kendi şahsında, zatında daha faziletli ve bu faziletlerin apaçık zahir olmasından dolayı ulul azım daha faziletli oluyor. Yine peygamberimizin üstün ahlak örneği mesela başka birine verilmemiş arkadaşlar. Güzel ahlakın tüm örneklerinin hepsini bir şahıs üzerinde topluyor ya, bu mucize zaten. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sen yüce bir ahlak üzerinde duruyorsun ya Muhammed. Bizzat Allah buna şahitlik ediyor değil mi arkadaşlar? Peki bunları da öğrenmiş olalım. Bugünlük bu kadarıyla yetinmek istiyorum. Bir çoktan seçmeli soruyla da dersimizi tamamlamış olayım. Gelsin mi sorumuz? Peki. Soru şu. Peygamberlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi aşağıdakilerden tabii yanlıştır? A şıkkı peygamberler doğar, beslenir, büyür ve evlenirler. B şıkkı tabiat kanunlarına boyun eğerler.
Peygamberler. C şıkkı peygamberler vahiy alırlar. D şıkkı ilahi buyrukları yerine getirirler. Ve son şık peygamberliklerini kendileri kesbetmişlerdir. Kesbetmeyi filozoflar diyor değil mi? Yanlış dedik. Kelamcılar değil. O zaman doğru cevap E şıkkı olacaktı. Allah'a emanet kalın.